Yağmur diyorum inşallah yağar.
Sesi geliyor değil mi?
Benim çamaşır var ama yağsın da hiç önemli değil.
Aa, alırım ben.
Ay vallahi yağmur geldi mi şu var bu var dediler mi çok sinir oluyorum. İsterse ya çamaşır ıslansın hiç önemli değil. Rahmet yağsın da. <laughs> Çok güzel gürlüyor. Dün de mi bu saatte yağdı?
Evet.
Vallahi çok değişik bir yaz mevsimi yaşıyoruz ve herkes de öyle yaşıyor zannederim. Haziran ayında Adana'da yağmur. Nimet daha ne olsun.
Mükemmel. İnşallah yağar.
Merhabalar bir tanelerim. Yeni bir günden kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün şıkım.
Kıyafet. Şöyle bir gösterelim. Megan bunu beğenir.
Megan bunu tanıyor mu acaba?
Hatırlıyor mu?
Megan'ımın elbisesi bana vermişti o. Zayıfken giyiyormuştu. Ay bir türlü giymek kısmet olmamıştı. Havalar çok uygun şu aralar. Damda giyerim diye saklıyordum.
İfil ifil. İfil ifil değil mi? Çok güzel.
Dama da çıkamadık çıkamadık. Nazar da nazar. Yeni görenler, duyanlar, burası neresi? Burası Adana'da Fatoş'un hayatı. Bekliyorum bir tanelerim. Çıkın çıkın gelin. Yemek yapıyoruz. Bunlar pazara uğramış.
Evet.
Patlıcan doldurmuşlar.
Ben Fatoş'u herhalde iflas ettireceğim.
İflas ettirecek. 12 liraya domates almış. Olur mu? Ne yapak alsın da.
3 kilosu 36 lira dedi.
Abba.
Ama ben ne dedim? 35 lira veriyorum dedim.
Ay yazık 1 lira kar.
Yani o da tamam dedi. 1 lira.
Ben 3 poşet getirdim de bedavaydı.
Evet, neler yaptık ondan değil mi?
Patlıcanı bol görünce ne yapalım dedi. Baş kavurması derler. Annemin meşhur Adana'nın baş kavurması yemeği. İmam bayıldı da denir. Şöyle onun da baş kavurması. Bak başını görüyor musunuz? Bu bırakılır. Sonra yersin o dibini de böyle somurursun.
Eskiden değil mi?
Böyle orayı yalarsın o kadar hoşuna giderdi. Doğradım şöyle soydum alacalı. Büyük olanları ikiye böldüm. Ucuz almış. Patlıcanın poşeti doldur 10 liraya almışlar.
Ama onu da çok beğenmedin.
Ama seçmemiş ki.
Bilemedim ki.
Koyu mor olanlı ve elinle yumuşak olacak. Semsert olursa çekirdekli olur. Bu da bir dipnot olsun.
Evet, herkesin
İmam bayıldı, baş kavurması yapıyoruz. Budur Adana'nın meşhur baş kavurmasını.
her
Herhalde her yerinde bilmiyorum. Adana'nın herhalde baş kavurması diyorlar.
baş kavurması da bu imam bayıldı mı oluyor?
Öyle diye tahmin ediyorum. Bizim burada baş kavurması derler. Şöyle patlıcanlarımı soydum. Kaba tuza bolca tuzladım. Tuzlu suda duruyor. Şöyle kocaman iki soğanımız var.
6-7 diş sarımsağımız var. Sarımsağımız az da ondan o kadar koyduk. Daha fazla koyarız. Yine burada 7-8 tane domatesimiz var. Biberi koyayım ben. Şimdi vakit kaybolmasın diye ikisini aynı anda yapacağım. Biberi en son kızartıyorum ya normalde.
Hı hı.
Yok, onu kızartıp sosunu yapacağım.
Ha, o şekilde yapacağım.
Dün video çekemedim bir tanelerim. Dün vallahi dizim çok kötüydü.
Ay Fatoş kötüydü yani, değil mi?
Dün çok çok kötüydüm. İlk günkü kadar kötüydüm. Çok korktum. Demek ki iyileşmeyeceğim dedim. Bayağı da korktuk. Hiç kalkamadım. Hatta Nurhan'a git bir şeyler yap getir dedim.
Evet.
Yemek hazırla dedim. Ne yapmıştım? Baba almış yapmış. Keşke çekeydim.
Evet. Hem yoğurtlu yaptım hem salatasını yaptım.
İnsan çeker.
Bir gün önceden de pilav vardı.
Ha ya ben çok kötü olduğum için hiç o da canı şey olmadı, istemedi. Hani korktuk bayağı. Tekrar doktora gitmeye ama bugün Allah'ıma şükür. Bayağı anadan doğma gibi oldum inşallah bilmem.
İnşallah.
Ay sizlerin dualarıyla bir tanelerim. Ocaklarımın altını yakıyorum. Bunu da aynı anda yapayım. Heh, büyük tavamızı burada. Bayağı bir
Yine de çok hareket yapma Fatoş. Hayır, hayır.
Yok, elbisem dönsün diye yapıyorum.
Elbise için yapıyorsun da bir şey yapar dizin yerinden.
Çocukken böyle elbise almamışlar bana herhalde. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Hoşuna gitti değil mi? Yok bir de yumuşaklığı çok güzel. Rengi de çok güzel.
Meral'in oraya gidince Allah izin verirse dolaba diyeceğim bak bana elbiseler ver. Tarzımı değiştirdim böyle.
Elbiseden öte tunik herhalde.
Tunik tunik bu. Bu aslında bluz.
Tight'la çok güzel olmadı mı?
Yazın iyi olur dedim. Hep saklıyordum damda giyeceğiz diye. Bir türlü çıkamadık. Hem dizden hem de <laughs> maşallah her gün yağmur. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Başka bir şey diyecektim ama birden kafam karıştı.
Şey tarzımı değiştirdim dedin ya.
Tarzımı değiştirdim bulunca, bedava bulunca tarzımı değiştirdim.
Evet.
Meral'e gidince diyeceğim giymediklerinden, küçük gelenlerden bana ver şöyle tunik giyeyim. Kıyafet çok pahalı, hiç alınmaz bu zamanda.
Aynen ya dikeceğim. Artık Megan da dikiyor değil mi?
Megan terzi olmuş Megan.
Kıyafetlerle. Maşallah. Valla çok hoşuma gitti.
Vallahi maşallah bak o şeyden beri göremedik. İki kere bir gördük depremden beri. Allah'ım göstermesin bir daha.
Evet.
Meral ciddi terzi olmuş. Dikişi makinayla düz dikiş gidemeyen
Öğrenmiş.
elbiseleri dikip dikip oraya asmış.
Gayet de güzel.
Şok geçirdim.
Şey çok tarz dikiyor.
Bir araya vermiş, iki araya vermiş. Ondan sonra bayağı bir terzi olmuş. Demek ki istemek önemli.
Evet.
Başarmanın yarısı istemekten geçiyor. İstemesen hiçbir şey başaramazsın.
Tabii ki. İstersen onu yaparsın.
Ben de YouTube'da yüz binler olmak istiyorum. İstediğime göre başaracağım inşallah. Heh, yağlarını koyayım.
İnşallah olur.
Şöyle nasıl kestiğimi görsünler de.
Aslında bu. Ama patlıcanlarım çok büyük olduğu için ben 3'e 2'ye ayırdım.
Patlıcan büyük. Ama küçükler vardı.
Şöyle
Onu yapabilirdim. Bir de çok tuz koyduğu için herhalde fazla yıkıyor.
çıkarırken rahat. Çok tuz koyduğumuz için çok yıkıyoruz. Tuzlu suyu şişeye de dökemiyor. Geçti herhalde ya tuzu.
Soğan bir tane daha ister miydi?
İstemez istemez yeter.
Sarımsak, bol domates.
Şöyle patlıcanlarımı kızartacağım. İki taraflarına, her tarafını aslında.
Hem yağ da çok az herhalde gördüğüm kadarıyla.
Yağ az koydum. Zaten bibere çok az koydum. Biberi aslında ben patlıcandan sonra kızartırım ama biberi az yapıyorum bugün.
Yo, hızlı da olur bu olana kadar.
Hızlı olsun yani. Bayağı vakit geçti bugün gerçekten. Ben bir dama çıktım. Epey bir oturdum.
Biz yemek yedik aslında.
Biz Nurangil çünkü dişçiden geldi Berk'le. Açlıktan ölmüşler, yemek yapıp yediler. Ben de onlara kızdım. İnsan çeker dedim. <laughs>
Yok, elimiz ayağımız tutmuyordu. Hemen hızlı yapıp yiyelim dedik.
Ben de hastaların diyet yemeğini yapıyorum. Diyet, diyet.
Bu yoğurtlu da çok güzel oluyor.
Yaptığımızın yarısından fazlası diyet. Bunu böyle atacağım da işte kim silecek? Burası MasterChef değil ki, orada bir sürü temizlikçi çalışıyor.
<laughs> Ben de silerim, ne var.
Aslında ben bunları böyle tüm tüm kızartır Nurhan.
Oldu. Oldu oldu. Uzun uzun değil mi?
Tüm tüm üstlerine göre yatırırım.
Aynen.
Hem de acı biber de işte acı yapamıyorum bunlara. Damda çok yapmışlığım vardı.
Ya tam istediğim şey bunu damda yapmak. Bu yemeği.
Evet, şimdi yani birazdan yağmur çekebiliriz Allah izin verirse. Çok bulanık, gök gürlüyor.
Elbise olsaymış da güzel olur.
Ay anne elbise zaten.
Annen onu çok beğendi değil mi? Elbise. Elbise değil o.
Anne bu da tunik.
Ne?
Tunik tunik.
Tunik anlamaz.
Elbise de işte.
Tuniği nereden anlasın?
Anne elbise işte ya. Annem kısa diye elbise değil diyor. Heh, biberim burada hazır olsun. Hemen sosunu burada hazırlayacağım.
Evet.
Vakit geçmesin. Bak bak.
Aa, çok hızlı.
Gördün mü?
Ayağıma sıçradı.
Vallahi bu Nuran havluyla kuruladı hepsini tek tek ama.
Şuraya aslında yere bir şey atayım mı?
Vallahi at Nuran. Bunu da çok çabuk yapmışım ama.
Biraz bekleyelim. Dur şey getireyim yere de.
Bak bak oluyor işte. Bu öyle kapkara da yapılmaz ha.
Aa evet.
Hafif bir çiğliğe gidecek.
Aslında aralarını ayırsam daha mantıklı Fatoş.
Daha bunun var ya, tam çiğden de bastırdığı var annemin, köy usulü o.
O da çok ilginç oluyor değil mi?
Onu bayılırım ona da, annem yapacak onu, annem de hatırlamıyor.
Kokular yayıldı.
Patlıcanı, biberi ocağa koy, ekmeğini hazırla demişler. Kim demiş? Fatoş demiş onu da. Bunları hemen alıyorum biberi.
Karışık.
Biberlerim sotelendi.
Aslında bir karışık kızartma canımız istiyor değil mi?
Şöyle hiç yağ koymuyoruz. Dibindeki çok az yağla soğanımızı, elim önüme gelmesin istiyorum ama
Yapacak bir şey yok değil mi? Mutfak şeyi ortamı buna müsait. Başka bir türlü çekemiyoruz.
hiç olmadı kız, yağ kavurmayacak soğanı.
Biraz sonra aynen şey yaptım.
Bir damla da yağ. Yağsız olsun istiyorum. Kızartıyorum ya.
Zaten bunda da az.
Onda da az yağ koymadım.
Evet.
Hemen hemen yok sayılır.
Neredeyse közlenmiş gibi bir şey oluyor.
Zaten bu da böyle bir sadece sotelenecek. Öyle çatır çatır pişmeyecek.
Pişmeyecek. Sarımsak. Sarımsak pişecek mi?
He tabii tabii. Hepsi birlikte. Bunlar aslında bunları boşalttıktan sonra dibinde yapardık hep. Annemden öyle gördük ama şimdi vakit sorunumuz var. Heh. Bak şimdi bak her şey. Şöyle soğanımız 1-2 dakika kavrulduğu an domatesimizi koyuyoruz. Bu da bunun sosu işte, üstüne koyacağız. Sos şeklinde değil tabi, yemeğimizin zerzevatı mı diyeyim. <laughs> Ay uçtu oraya.
Malzemeleri mi? Şaşırmadım.
Hiç şaşırmadım de. Bunu çiğden koymuyoruz ama aşırı da pişirmiyoruz. Yemekle bir pişme, sarımsağımızı da ekliyoruz. Heh, bunu kısmamışım değil mi? Heh, böyle bu 1-2 dakika, 1-2 demeyin, 5 dakika pişsin.
Hı. Evet.
Heh, patlıcanlar kızarsın, hemen hazırlayayım.
Vallahi şeyden kıymalıdan güzel oluyor. Değil mi?
Çok güzel olur bu. Çok acı biberle yanında nefis olur.
Karnıyarıktan iyi değil mi? Şöyle baksana, şu üçlüye bakar mısın?
Bunu var ya, bunu domatesi çok az yaparak bu yoğurtlu yapılır aslında. Bunu da yaparız. Yazın çok güzel olur. Bak yanar hiçbir şey gelmiyor ısısı.
Evet.
Heh, bu kızarmış.
Bak güzel bir kızarma şekli gördün mü?
Evet, çok kontrollü olacağım. Yanık gibi olmasın ama kızarsın da.
Bak pembemsi.
Bu tarafa ılıklık gelmiyor. Şuraya bir tane daha koyayım. Bak modeli bu aslında.
Bakalım.
Böyle başı da durur. Heh, tamam.
Ha, o biraz biraz pişmiş Fatoş.
Sana güvendim.
Biraz baktım diye ya.
Heh.
Yok yok güzel.
Tamam, arkası pişsin.
Kokusu yeter.
Bunu böyle de yersin. Balık gibi olur.
Yersin.
Limon sık.
Limon. Aynen. Limon deme, içim yanıyor.
Limon görmüş 5 liraya almamış. Sen önce 10 liraya mı aldın?
Evet. Tekrar alsam acaba Fatoş dedim bir şey mi söyler?
E tamam da 1 kilo almışsın zaten. Limonun sen dert yanıyorsun. Limon yok diye.
Aslında tekrar gidecektim de vaktim olmadı o anda.
Vallahi geri gideyim dedi de.
Gidesim vardı.
Heh. Hepsi sığdı artık. Şunları da koyduk mu? Küçükleri de böyle tek tek de yaptım. Heh, sosumuz da tuz atayım az bir şey.
Tamam mı?
Zaten yemekle birlikte pişecek bu. Bu bayağı pişecek. Bu lokum gibi olması gerekiyor.
Tamam, kapatırım.
Tuzunu da atayım.
Tuzunu da artık kıstık değil mi?
Hı.
Çok yapmıyoruz artık.
Çok yapmıyoruz. Çok gözükse de videoda. <laughs> Ha, sosumuz hazır. Sonra buna hiç uğraşmayacağız. Örtüyorum Nurhan.
Tamam.
Zaten bu patlıcanla iyice birbirine geçecek. Örttüm. Evet. Şöyle son yapılanları almıyorum. Bunları da hemen yerleştiriyorum. Şöyle ince yerlere hiç fark etmez. Heh.
Ha, biber içine değil mi?
Biberi içine. Bunu da yapayım. Sonra düzelteyim ben onu.
Güzel mi görüntü?
Mükemmel. Baksana konuşamadım.
Şimdi ne yapıyorum? Hemen birazcık su koyuyorum.
Az bence az. Yok yok.
Heh. Yok, aynı şey.
Yanıyor mu bu eğer şey olursa?
Yanar. Bunun bir huyu var.
Ama bu Yok, çok iyi oldu.
Yanar. Bunun şimdi ağzını kapatacağız Nuran. Kısacağız.
Kaç dakika?
Bu lokum gibi pişecek. Bu öyle az pişmiş değil.
Patlıcan pişecek.
Evet evet, lokum gibi olacak o. Ha? Zaten kızardığını biliyorsunuz, öyle de yenir de.
Bütün tatlar herhalde birbirine geçecek.
Aynen, o domates her tarafına geçecek. Buna kapağımız yok. Ne yapıyoruz?
Kokusu nasıl anne?
Kokusu güzel.
Değil mi? Koku güzel oldu bunun.
Kapağımız olmadığı için tepsimiz göreve çağırıyoruz.
Evet.
Örteyim mi? <laughs>
Kapat.
Buyurun.
Evet.
Değiyor mu?
Değdi.
Böyle koyayım.
Tersini. Aynen.
Heh. Heh. Haydi bakalım pişmeye bırakalım.
Biraz arkaya doğru gidersen.
<laughs> Çekiyorum.
Yanma da orada.
Kıstım altını. Kısık şekilde 20, 25, 30 dakika böyle lokum şeklini alana kadar pişecek. Son halini gösteremesem de birazdan Nuran çeker. Bugün de böyle oldu bir tane. Karnımız tok, makarnanın devamı orada duruyor.
Biz çay yapalım en iyisi.
Bir yedik, bir yedik, bir yedik makarnayı. Hadi bunlar yoldan geldi, acıkmıştı. Ben de dün herhalde dizim ağrıyordu, bugün ağrımıyor ya. Onu kutladım herhalde. <laughs>
Çok şükür ya.
Değil mi anne? Bugün ayağım ağrımıyor. Annem bile fark etti.
<laughs> Buyurun ayağına.
Hani gene çok dikkatli yürüyorum da. Çok şükür Rabbimize.
Ee,
Bugün de böyle oldu bir tanelerim. Meşhur bizim atadan, dededen, nineden baş kavurması, diğer adıyla imam bayıldığımızı yaptık. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni görenler, duyanlar abone olmayı unutmuyor. Beğeni tuşlarına lütfen, onu bilhassa can ailem hepsi uyarıyor. Beğeni tuşunu söyleyin diyor. Beğeniye basmanız ve yorum yapmanız benim için olmasa da YouTube için çok önemli. Keşfete düşürmesi için. Sizleri seviyoruz değil mi anneciğim?
çok
Allah'a emanet. Annem valla üstünü falan giyinmedi. Biraz başım ağrıyor dedi. Böyle sarıklı falan duruyor.
ya, yaşattım bunu yamyaş.
Geçti geçti.
Aynen geçti değil mi anne? Limonata falan için.
Biraz geçti ama
Haydi geçmiş olsun.
Geçti.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hep bizimle kalın bir tanelerim.
yaş olunca.
Son haline bakabilirsin.
Şöyle açıyoruz. Zaten pişti. Sadece lokum kıvamına gelmesini bekliyoruz. Bir de hemen servis yapamıyoruz. Kapattığım an bu böyle dinlenecek. Soğuyana kadar.
Evet.
Böyle hafif bir ılıkken yiyeceğim bunu Nurhan, sıcakken değil. Umarım beğenirsiniz bir tanelerim. Allah'a emanet olun. Hep bizimle kalın.
Bir de bu.